Evet sevgili öğrencilerim, bugün kareköklü sayıları işleyeceğiz. Nedir kareköklü sayılar? Aslında bir üslü ifadenin, tam kare ifadelerin eski haline döndürülmesidir. Şimdi şurada tanım ifadesine hemen bir bakalım. Diyor ki bir sayma sayısının karesi şeklinde yazılabilen sayılara tam kare sayılar denir. Şimdi niye tam kare sayılar önemli? Çünkü biz tam kare sayıları eski haline çevireceğiz. Mesela 2'nin karesi eder 4. Bir şeyin karesi 4 ediyorsa 4'ün tersi ya da neyin karesi olduğunu anlayabilmemiz için arkadaşlar kareköklü ifadeleri kullanıyoruz. Şimdi bunu en çok kullandığımız şey aslında karenin alanında hesaplıyoruz bunu. Neden? Çünkü karenin alanı arkadaşlar 5 çarpı 5'ten 25, yani 5'in karesi. Dolayısıyla eğer alanı 25 olan bir karenin bir kenarı kaçtır diye sorarlarsa burada kullanacağımız işlem karekök ifadesi. Şimdi karekök sembolü arkadaşlar şu şekilde bir sembol. Şöyle bir sembol. Bunun içerisinde bir tam kare sayı yazdığınız zaman mesela 36 yazdınız. Hemen şu cümleyi kuracaksınız. 36 neyin karesi? 6'nın karesi. Yani kök 36 neye eşitmiş? 6'ya eşitmiş diye basitçe arkadaşlar tanımını vermiş oluyoruz. Bir sayının karekökü negatif sayı olamaz. Neden? Çünkü bir sayının karesi negatif sayı olamaz. Yani karesi alınmış bir şeyi eski haline çevirirken ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İşte 8'in karesi 64. O zaman 64'ün karekökü 8. Ama eksi 8'in karesi artı 64'tür. Şunu yapamıyorsunuz. 64 dışarı eksi 8 olarak çıkar diyemiyorsunuz. Çünkü kökün içerisi eksi olamıyor arkadaşlar. 2 üzeri 6 ifadesinin değerini bulalım diyor. 2 üzeri 6 ifadesinin karekök içerisine alırsanız şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. 2 üzeri 6'nın karekökü. Aslında yaptığımız işlem şu. Üstü 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü bunun derecesi 2'dir. 6 bölü 2 eşittir 6 üzeri 3 olarak kök dışarısına çıkartabiliyoruz. Şimdi burada tam kare ifadeler var. 1'den 30'a kadar. Sizlerden bunların arkadaşlar değerlerini ezbere bilmenizi isteyeceğim. Çünkü önemli. İşte 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16 nokta nokta nokta, 30'un karesi 900. Buradaki bütün ifadelerin karesini tek tek ezberlemeniz gerekecek. Çünkü bu size arkadaşlar çok hızlı bir şekilde işlem yaptırmanızı sağlayacak. Mesela diyor ki en az hangi sayı eklenir ya da çıkarırsa bu tam kare ifade olur. 20 tam kare ifade değildir ama 5'in karesi 25 tam kare ifadedir. O zaman 5 eklerseniz tam kare olur. 4 çıkartırsanız 16 olur, yine tam kare olur. 45'ten büyük tam kare 49 var. 7'nin karesi küçük 36 var. Hemen 45'e kaç eklersem 49 yapar? 4. Kaç çıkartırsam 36 yapar? 9 deyip buluyorsunuz. 144 arkadaşlar 12'nin karesi.
11'in karesi 121, 13'ün karesi de 169. Şimdi siz burada ne yapacaksınız? 144, 12'nin karesi, bir küçüğüne gideceksiniz. 11'in karesi yani 121'e. Dolayısıyla 4 eklersek tam kare oluyor. 19 çıkartırsak yine arkadaşlar ne oluyor? Tam kare bir ifade elde etmiş oluyoruz. 210 ifadesi 15'in karesi 225. Bakın bunu geçti. 14'ün karesi 196. 225 ile 196'yı elde etmek için, 225'i elde etmek için 15 ekliyorsunuz. 196'yı elde etmek için de kaç çıkartıyorsunuz? 14 çıkartıyorsunuz. 3 basamaklı en büyük tam kare doğal sayı kaçtır diye sormuş. Şimdi 3 basamaklı en büyük tam kare doğal sayı kaçtır sorusunun cevabını belki direkt veremeyebilirsiniz. Ama denersiniz. Mesela 30'un karesi 900, 31'in karesi 961, 32'nin karesi 1024. Ne yapıyorsunuz? En büyük tam kare sayıyı 961 olarak biliyorsunuz. Şimdi burada tabii ki bunları direkt söyleyemezsiniz ama bir süre sonra tam kare sayıları ezberledikten sonra arkadaşlar bunların cevapları çok basit olacak. Birler basamağı 4 olan 3 basamaklı kaç tam kare sayı yazılabilir demiş. Şimdi birler basamağı 4 ise arkadaşlar neyin karesi 4 yapar diye bakıyorsunuz. Mesela 2'nin karesi 4'tür. O zaman diyorsunuz ki hocam 12'nin karesiyle başlar bu. 144. Sonra işte 12'nin karesi, 22'nin karesi, 32'nin karesi. 32'nin karesinin 1024 olduğunu öğrenmiştik az önce. Dolayısıyla bunu eliyorum. İşte 22'nin karesi sanırım 484'tü. İşte bunu ezbere bilmeseniz de 2'nin karesinin 4 olmasından yola çıkarak yapabilirsiniz. Peki başka neyin karesinin sonu 4'tür? Sonu 8 olan sayıların karesinin sonucu 4'tür. Mesela 18'in karesi 324. 28'in karesi yine aynı şekilde arkadaşlar sonu 4 olan 3 basamaklı bir sayı yapar. Dolayısıyla kaç tane yaptı? 4 tane elde etmiş olduk. 32'de biliyorsunuz 1024 oluyordu. Yani 4 basamaklı oluyordu. Dolayısıyla arkadaşlar 28'de bırakabilirsiniz. Başka var mı sonu 4 yapan? 2'nin karesinde var. 8'in karesinde var. Onun dışında sonu 4 yapan bir sayı yok. Şimdi burada da işte 0'ın karekökü nedir? 0'ın karesi 0 olduğu için karekökü de 0'dır. 1'in karesi 1 olduğu için karekökü de 1'dir. 49 neyin karesidir diye bakacaksınız. 7'nin karesi. Önce arkadaşlar üslü sayı yapıldığı için bunun karesini alacaksınız. 64, 64 dışarı nasıl çıkar? 8. Yani neyin karesi 8'dir, 64'tür diye bakacaksınız. 11'in karesidir 121. 14 196. Arkadaşlar 225 15'in karesidir. Önündeki eksiği bakın buraya yazıyorum. Bununla yani eksi 225 ile Eksi kök içerisinde 225 aynı şey değildir. Yani az önce söylediğimiz şeyle bu çelişmiyor. 324 neyin karesidir? 18'in. 625 neyin karesidir? 25'in. 900 neyin karesidir? 30'un deyip bunları arkadaşlar kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Bir daha söylüyorum. 1'den 30'a kadar olan tam kare sayıları bilirseniz bunların kareköklerini bulurken hiç zorlanmazsınız. X kare 36 ise x'in alabileceği değerler toplamı nedir? Bakın burada dikkat etmeniz gerekiyor. Neyin karesi 36'dır? 6'nın karesi. Neyin karesi 36'dır? Eksi 36'nın. Dolayısıyla buradaki sorduğu şey tam tam kare ifade değildir. Yani hocam kök dışarısına eksi çıkamaz demiştiniz. Ama burada onu sormuyor. Diyor ki bir şeyin karesi 36, o bir şey ne olabilir? Eksi 6 ve artı 6 olabilir diyebiliriz. Y kare 81 ise y'nin alabileceği en büyük değerle en küçük değer arasındaki fark nedir diyor. Bir şeyin karesi 81 ise o bir şey 9 olabilir ya da eksi 9 olabilir. 9'dan eksi 9'u çıkartırsanız eksi eksi artı yapacağı için cevap 18 olur. Şimdi konuya başlarken söylemiştim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Üslü ifadelerde bir şeyi kök dışarısına çıkartırken o üssü 2'ye bölüyoruz. Yani onu 2'ye bölersem bu kök dışarısına çıkmış oluyor. Yani 4 üzeri 5. 4 üzeri 5 4 üzeri x eşitse x buradan ne yapacaktır? 5 yapacaktır. Bu da aynı şekilde 6 üzeri 4 olarak çıkar. Burada 2'ye bölündüğünde 4 yapan sayı nedir diyor soruyor aslında tersten. Burada da x'e 8 verebilirsiniz. Evet, 9. soruda diyor ki aşağıdaki şekilleri oluşturan karelerin alanları içlerine verilmiştir. Buna göre şeklin çevre uzunluklarını bulunuz demiş. Şimdi konuya başlarken zaten şunu söylemiştim. Karekök karesi alınmış ifadeleri arkadaşlar eski haline getirir. Şimdi en çok da nerede kullanılır demiştim. Bu karenin alanında kullanılır demiştik değil mi? Aynı iki tane sayının çarpımı 100'müş. Dolayısıyla bunu 10'a 10 seçebilirsiniz. Ya da alanı 100 olan bir karenin bir kenarı kök 100'dür. Yani 10'dur. Alanı 49 olan bir karenin kenarı kök 49'dur. Yani 7'dir. Alanı 81 olan bir karenin bir kenarı kök 81'dir. Yani 9'dur. Bakın o zaman ne oldu? Bu uzunluk 10, bu uzunluk 7, bu uzunluk da 9 olmuş oldu. Şimdi şeklin çevresini soruyor. Hemen şöyle yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam burası 10, 20, 27, 9 daha 36. Burada bir 9 daha giriyor devreye. 45, bir 9 daha 54. Bakın şimdi buraya dikkat edin. Burası arkadaşlar 9 ile 7'nin arasındaki farktır. Yani 2'dir. Burası da 10 ile 7'nin arasındaki fark yani 3'tür. Dolayısıyla 54'tü. En sonra 54'e 2 ekledim. 56. 56'ya 7 ekledim. 63. 63'e 3 ekledim. 66. 66'ya da 10 ekledim. 76 olarak Bu şeklin çevresini bulabiliriz. Şimdi burada bir basamak sorusu var. Burada size bir kısa yol göstereceğim. Basamak sorularında arkadaşlar, şu şekilde basamak sorularında şeklin çevresini tek tek bulmanıza gerek yok. Şuradaki kenar, uzun kenarla şu kısa kenarın toplamını 2 ile çarpmanız yeterli olacaktır. Burası 2 karekökten dolayı. 64'ün karekökü 8. Burası 8. 25'in karekökü de 5. Şimdi ne yapacağım? Bu ikisini toplayıp 2 ile çarpacağım. Topla bunu 10. Topla bunu 13. 10 ile 13 topla 23. Çarp 2 ile 46. Bakın ne oldu? Şimdi siz aslında buranın 2 ise buranın da 2 olduğunu, buranın 8 ise şu ikisinin toplamının 8 olduğunu, burası 5 ise burasının da 5 olduğunu biliyorsunuz. Burası arkadaşlar şu, şu ve şunun toplamının da 10 olduğunu bildiğiniz için aslında burasıyla burasının toplamı şu kenarların toplamına eşit oluyor. O yüzden de şu iki kenarı toplayıp 2 ile çarpmanız size soruyu kolaylıkla çözmenizi sağlayacaktır. Evet, kareköklü sayıların tanım kısmı arkadaşlar bu kadar. Bundan sonra kareköklü sayılarda işlemler kısmına geçeceğiz. Tam kare olmayan sayıların kareköklerini bulacağız. Yaklaşık değerlerini bulacağız. Bir sonraki derste de bu konuları işleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.